Farkı da gözden kaçırmamamız lazım. Şimdi Ayşe Hanım'ın söylediği şeyler aslında sırf daha küçük canlılarda bile var. Mesela arıların kolonisine veya karınca kolonisine bakarsak bazı arılar kolonisi için kendi canını feda ediyor. Bazıları kendini bir saklama kabı gibi adeta kullandırtıyor bedenini. Yani ondan belli şeyleri alıyorlar. Kendi kolonisi için komple canını veren, bu kadar müthiş bir fedakarlık yapan gibi gözüken arılar var. Fakat böcek bilimcilerin hangisine sorarsanız sorun, zaten arı da 5-6 hafta falan bir şey yaşıyor. Arı türleri arasında değişebilir ama yani çok kısa bir dönem yaşıyor. Arı iyi ve kötü kavramının farkında, yani bizim ahlaki farkındalık, moral awareness diyeceğimiz şeyin farkındalığıyla ahlaki eylemde bulunmaz. Bir canlının, dikkat edin.
İçgüdüsel. Ama maymunlarda biraz benim anlattığım şey ahlaki bir boyutu var yani.
Hayır. Şimdi tabii bu ikinci, hayır, bence
Bakın maymun da bunu algılayamaz.
Türümün.
maymunlar, şimdi maymunlar değil.
Çünkü maymunun bunu algılaması mümkün değil.
Şimdi iyi veya kötü, dikkat edin.
Ama benim anlattığım örneklerde öyle bir moral boyut var
Bakınız,
Bakın
yani.
şöyle bir örnek vereyim hocam, pardon.
arıların da şeyinde bu var.
Tamam.
Yani benzer davranış var. Hayvanlar çoğu bizim diğerkam Türkçe dediğimiz davranışta, yani fedakarlıklı davranışlarda bulunuyorlar. Bunlardan hiçbir şüphe yok. Fakat dikkat edin. Bizim burada konuştuğumuz şey bir ahlaki farkındalık var mı? İyi kötü. Bence onu da bir kenara bırakalım. Ondan daha önemlisi. Diyelim ki ahlaki farkındalık var. Yok da bence böcek bilimcilere falan baksak. Bundan daha önemlisi, ben zaten şunu da dedim. Ahlaki davranış ikinci derece bir şey. Siz biyolojiyle ahlaki davranış açıklarsınız. Hatta ben dikkat edin, ateistlerin dindarlar kadar ahlaklı olabilmesini de insan fıtratının ahlaklı olacak şekilde yaratılmasıyla, diğer canlıları da bunu alabilirsiniz, alakası olduğunu söyledim. Fakat sorduğum soru şuydu. Onu tekrar söyleyeyim. Ahlaki davranış ayrı bir şey. Fakat bunun rasyonel temeline, ben ne dedim?
Farkındalık.
Ahlaki davranış olmaz demedim. Allah kavramına başvurmazsanız mantıki bir temelini bulamazsınız.